Muay Thai'nin antrenman tekniklerine baktığınızda hepsinin birbirine zincir halka olarak örtüştüğünü görürsünüz. Gerçi tüm sporlarda böyledir ama sürat, denge, güç ve tüm bunların tekniğe, yani Muay Thai tekniğine uyarlanması için değişik spora özgü çalışmalar yapmaktayız. Denge için ve kombinasyon ve hayal gücümüzü rakibe karşı uyarlayacağımız kombinasyonları canlandırmak amaçlı shadow box, gölge boksu dediğimiz round usulü yapılan hayali ayna karşısında savunma ve vuruş ağırlıklı gölge boksu çalışmaları yaparız. Kondisyon için kendi sporumuza özgü yastık çalışması yaparız. Burada yine kombinasyon ve mevcut potansiyel gücümüzün ortaya çıkışını sağlayan kombinasyonların üzerinde uyarlamaya çalışırız. Gölge boksunda hayali olarak yapmış olduğumuz teknikleri güç olarak aktarımını sağlayabilmek için de kum torbasıyla hayalimizde canlandırdığımız şekilde gücümüzü kum torbasına aktarmaya çalışırız. Koşular her zaman her sabah yapılması gereken vücudun direncinin sağlanması için tercih edilen bir antrenman tekniği. Muay Thai'nin özüne baktığınızda tüm teknikler son derece güçlü olduğu için kondisyonun çok ön planda olması gerekiyor. Ve mesela bir boks veya bir tekvandoya baktığınızda vücudun hangi hareketi yaparsa oraya doğru vücut bir kan pompalıyor. Şimdi diz vuruşu yaparken aynı zamanda bir anda da elinizin yukarıya doğru götürebilmek için vücut bir anda aşağı tarafa kan pompalarken yukarı tarafa da kan pompalaması gerekebiliyor. Bu da inanılmaz bir enerji ve efor gerektiriyor. Bunun için de diğer uzak doğu sporlarından çok çok daha kondisyon isteyen bir spor.